Şimdi az çok obsesyon mekanizmasına uyan bir hipnotizörün gönüllü kişiye yaptığı tesir şeması hakkında da birkaç şey söyleyeceğiz. Bir insan ne kadar kudretli olursa olsun, bedeninin dar imkanları içinde bulundukça dışarıda az çok serbest halde bulunan bir obsesör gibi doğrudan doğruya diğer bir insanın şuur üstüne hakim olamaz. Ancak hipnotizör çeşitli yollardan gönderdiği bir takım tesirlerle kendisi de mekanizmasını bilmeden gönüllü kişinin şuur dışının şuur üstüyle olan irtibatını aşağıdan keser. Şuur üstünden gelmesi gereken tesirler kesilince kendi tesirlerini şuura göndermeye başlar. Burada yabancı tesirler obsesyonda olduğu gibi şuur üstünden gelmez. Doğrudan doğruya hipnotizörden şuur dışı kanalıyla şuura gelir. Görülüyor ki teknik bakımdan bu ikisinin arasındaki fark çok azdır. Bir defa bu mekanizma kurulduktan sonra gönüllü kişi hipnotizörün tesirleriyle hareket etmeye başlar. Eğer hipnotizör onun şuur sahasında izlenimler uyandıracak tesirleri göndermezse, gönüllü kişi tamamıyla idraksiz ve otomatik olarak hareket eder. Ancak bu tesirler, yani hipnotizörün telkinlerindeki manalar, şuur dışında mevcut olduğu için gerektiği takdirde bu manalar veya izlenimler şuura aksettirilebilirler. İlham denilen ve ilim, sanat, fikir hayatında insanların dahi yaratıcı dedikleri olaylara sebep olan bazı irtibatlardan da biraz bahsetmeyi faydalı buluyoruz. Bunlar büyük vazife planlarına bağlı olmayıp, insanların kişisel veya bazı toplumsal durumlarına yardım etmek isteyen hami ve yardımcı varlıklar gibi orta vazifeliler tarafından yukarıda bahsettiğimiz alelade orta derecedeki irtibat mekanizmasına bağlı olarak gönderilen tesirlerdir. Burada transa da lüzum yoktur. Zira trans ancak uzun bir tebliğin akışı sırasında çevreden gelen tesirleri ortadan kaldırmak için beyin merkezlerinin uykuya yakın bir durumla çevreye karşı hareketlerini azaltmak maksadıyla meydana getirilmiş bir haldir. Halbuki ilhamlarda böyle uzun uzadıya tesir göndermeler yoktur. Bunlar bir an sayılacak kadar kısa zamanlarda ve kesik kesik gelir.
Vazifeliler tarafından medyumlar vasıtasıyla dünyaya verilen bilgiler genellikle toplumsal planlarla ilgili çok büyük hareketleri meydana getirirler. Bazen de vazife planının yüksek varlıkları çok seyrek hallerde insanlar arasında büyük bir hareketi uyandırabilmek ve onlara kütlevi hamleler kazandırmak, genel ve toplumsal düzenler, nizamlar ve usuller dahilinde yetiştirici bilgileri insanlara vermek, kısaca dünyada hızlı inkişafları sağlamak için bizzat kendileri dünyaya inerler, hem idareci hem de yol gösterici olarak faaliyet gösterirler. Bu kudretli varlıklar daimi surette irtibatta bulundukları yüksek vazife planından aldıkları üst bilgileri insanlar arasında yaymak için kurdukları din kurumlarıyla dünyada büyük ve toplu dönüşümlere sebep olmuşlardır. Böylece kurulan ve toplumsal planlar dahilinde kudretli tesirler gösteren büyük dinler, sağlam ve düzenli yaptırımlarıyla vicdanların yüksek seviyelere ulaşmalarını sağlamışlardır. Dinler bu yönleriyle insanları vazife planlarını hazırlayan vasıtalardandır. Dinler dünyanın bugünkü yüksek ve olgun durumunu meydana getirmiş ve dünyadaki gelecek büyük intikal devrinin ilk toplumsal hazırlıklarını temin etmiş ve her biri kendi bünyesinde zamanlarının çeşitli ve değişik ihtiyaçlarına, zorunluluklarına ve icaplarına cevap vererek insanlara vazife planına hazırlanmanın en uygun yollarını göstermiştir. Her din zaman ve icaplara göre direktifler, misaller, semboller ve bilgiler içinde verdiği derin sezgilerle insanları cehaletin karanlığından kurtarıp büyük ilahi yola yöneltmiştir. Bütün dinler insanların vicdan mekanizmalarının realite dengeleri hattını, o ana ait icapların müsaadesi dahilindeki idrak imkanlarının en üst seviyelerini yükseltebilmelerine yardım etmiştir. Kurulan bir dinin şartlarını insanlara tebliğ ve talim etmek ve bu talimata insanların ilk uyumlarını sağlamak için yüksek vazife planından vazifeli bir varlık, biraz evvel söylediğimiz gibi dünyada bedenlenerek insanlar arasına karışmıştır ki, insanlar bu vazifeli bedenlilere peygamber veya kurtarıcı demişlerdir.
Vazife planına hazırlanmak üzere dünyaya gelmiş olan insanlar başları boş bırakılmış değillerdir. Eğer böyle olsaydı, insanlar bugüne kadar olan gelişmiş durumları ile gelemezlerdi. Dolayısıyla kişiler gibi toplumsal durumlar da daima yüksek vazife planının denetimi ve gözetimi altında yükselmektedir. Kainatta bu işle sorumlu büyük vazifeliler vardır. İnsanlar özellikle idrakleri genişledikçe içinde yaşadıkları kaba maddelerin dar fiziki kuralları dışına taşmaya başlamışlar ve daha kapsamlı, geniş idraklere dayanan bir takım kanun ve nizamların mevcut olabileceğine dair öz bilgilerinden şuurlarına sızan sezgiler ve içgüdülerle varlıklarının sebeplerini öğrenebilmek ihtiyacı içinde devamlı çırpınıp durmuşlardır. Onları ilk işgal eden problem, etraflarında görmekte oldukları şeylerin ve bu arada bizzat kendilerinin kimin tarafından meydana getirilmiş olduğu ve kaderlerinin kimler tarafından idare edildiği konusuydu. Dolayısıyla Tanrı kavramı üst titreşimlerin yardımıyla insanların öz varlıklarından kopup gelmiş bir ihtiyacın idraklerinde beliren ilk kuvvetli yansımasıdır. İdrakleri gelişmeye yüz tutmaya başladıkları andan itibaren insanlar bir tanrı aramaya başlamışlardır. Fakat önceleri onların bu ihtiyaçları değer bakımından henüz çok zayıf olan idrakleriyle uygun ve basit durumda bulunuyordu. Dolayısıyla o, tanrısını ancak beş duyu organının dar imkanları içinde aramaktan daha ileri bir kudret gösteremiyordu. Onların bu ihtiyaçlarını cevaplandırmaya çalışan yardımcı varlıkların gönderdikleri sezgiler, insanların ancak beş duyu organına hitap edebilecek sembollerle mümkün olabilirdi. Bu sembollerin asıl işaret ettikleri manaları insanlar anlayabilecek idrak seviyelerine ulaşmış değillerdi. Dolayısıyla ilahi kavramların sezgileri insanlara ancak onların etraflarında en güçlü olarak tanıdıkları şeylerle sembolleştirilerek verilmişti. Mesela ilk zamanlarda güneş sembolü Tanrı'yı temsil ederdi. Bir ülkeyi besleyen büyük bir nehir gene böyle bir semboldü. İlk zamanların basit idraklerine bu semboller bir müddet kafi gelebildi. Fakat idrakler gittikçe değerleniyor, değerleri yüksek, ince madde üniteleriyle artan insan idrakleri artık bu sembollerle tatmin edilemez hale giriyordu. Bütün bu hallerin neticesinde Vazife planından ilahi bilgileri insanlara sunmak için vazifeli varlıklar dünyaya indiler ve kitabi dinleri dünyada kurdular. Bu dinlerin her biri insan topluluklarının eksik taraflarını tamamladı. Bu kitaplarla sembollerin manaları biraz daha açıklanmış oldu. Bu suretle insanlığı daha ileri bir inkişaf haline getirmenin büyük kader planına göre çizilmiş yolları insanlara gösterildi. Her din, insanların yaşadıkları realitelerinin en son imkan sınırları dahilindeki idraklerinin varabileceği en üst sezgi sınırlarına kadar öğrenmeleri icap eden şeyleri öğretti ve vazifesini mükemmelen yaptı. Evvela insanları çeşitli ibadet şekilleri ve sorumluluklarıyla vazife sezgisi tatbikatının disiplinini hazırlayıcı durumlara onları otomatikman soktu. İnsanlara birbirlerini sevmesini öğreterek gene vazifeye doğru yürüyüşün büyük hazırlıklarına ait istikametlerini direkt talimatla da gösterdi. Vicdanlarının daima üst realitelerine yönelmeleri için lüzumlu olan her türlü hareketi onlara doğruluğun çeşitli yollarını göstermek suretiyle aşıladı ve insanları vazife sezgisi hazırlığının nurlu imkanlarına kavuşturmanın çeşitli yaptırımlarla yollarını sağladı. Kısaca dinler bugün artık gelmekte olan dünyanın büyük intikal devrinin eşiğine insanları yaklaştırdı. Eğer dinler olmasaydı, insanlık bugün bu mertebeden daha pek çok gerilerde bulunurdu. Böylece insanların vazife planına hazırlanmalarını temin etmek için vazifelenmiş varlıklar bu vazifelerini başarıyla yapmış oldular. Fakat ilk zamanlardan orta zamanlara geçmiş olmakla beraber insanlar dinlerin kurulduğu devirlerde idraken henüz kafi derecede donatılmış değillerdi. Dolayısıyla hepsi aynı kaynaktan, yani vazife planından gelen ve hepsi aynı derecede büyük hakikatlerin izinde yürüyen dinler, çeşitli zamanlarda bu hakikatleri insanlara ancak anlayabilecekleri tarzda çeşitli şekiller içinde verebilmişlerdir. İşte onun için ki insanlar arasında yayılması gereken hakikatleri peygamberler ve kurtarıcılar ancak sembol kullanarak yayabildiler. Dolayısıyla Bütün büyük din kitapları birer hakikatin sezgisini taşıyan ve zamanlarına göre hesaplanarak tertiplenmiş bulunan kuvvetli sembollerle doludur. Mesela kıyamet sembolü bunlardan birisidir ki, büyük bir hakikat olan dünyanın yakın intikal devresini veyahut bu dünya devresinin kapanışını ifade etmektedir. Aynı şekilde cennet ve cehennem kavramları da manaları derinlerde olan bazı hakikatlerin idraklere yetecek kadar sezgilerinin verilebilmesi için yüksek kurallara göre vazife planı tarafından tertiplenerek dünyaya vazifeliler eliyle sunulmuş birer semboldür. İbadet şekillerinin her biri zamanın icaplarına, hayat şartlarına, inkişaf durumlarına ve vicdan mekanizmalarının denge seviyelerine göre kılı kılına hesaplanarak insanlara empoze edilmiş ve böylece otomatik bir tertiple insanların üst vicdan unsurlarına yönelerek bugün yaklaşmakta oldukları üst plana elverişli bir hale gelebilmelerinin hazırlıkları yapılmıştır. Bu arada dinlerin emretmiş oldukları sevgi, şefkat, yardımlaşma, af, hoşgörü, terk etme, fedakarlık, iyilik, doğruluk, samimilik, hem cinslerine ve hatta hem cinslerinin dışındakilere karşı bir takım sorumluluklar gibi sayısız doğruluklar, aynı zamanda bunun aksine olarak yasakladıkları bencillik, kin, kıskançlık, düşmanlık, intikam, kötülük, yalancılık, ikiyüzlülük, zorbalık, hırsızlık, canilik gibi sayısız kötülükler bazen otomatik, bazen de yarı idrakli bir aydınlık içinde insanları yüksek idrak planlarına hazırlamıştır. Fakat zamanla bu idraklerin üst plana doğru inkişafları o kadar arttı ki dinlerin sembollerle vermiş oldukları sezgileri anlamak ve manalandırmak ihtiyacı insanlarda şiddetle belirdi. Bunu da bu dinlerin başarılarından saymak gerekir. Bugün insanlar bu sembollerin kendilerinde uyandırmış oldukları yüksek sezgilerin mümkün olduğu kadar açık bilgilerini susamışçasına özlem duymaktadırlar. Bununla beraber bu manaları din kitaplarının başarıyla yerleştirmiş oldukları kuvvetli sembollerin içinden ayırıp çıkarabilmeye insanların ancak %2'si veya nihayet 3'ü başarılı olabilir. Fakat direktiflerini daima ilahi plandan alan yüksek vazifeliler, insanların bugünkü özlemlerini ve yüksek ihtiyaçlarını gördüler. İşte bu kitap, büyük vazife planının dünya için vazifeli olan kısmının dünyaya bir hediyesidir.
ileri tekamüllerine devam etmek ihtiyacı içinde susamış insanların şiddetle aradıkları ve bekledikleri bilgileri ihtiva etmektedir. Din kitapları tarafından yüksek hakikatlerin zaman ve icaplara göre insanlara yetecek kadar kuvvetli semboller içinde sezgileri verilmiş, bu kitapta da dünya dönüşümünü neticelendirecek olan ve ön sezgileri evvelce verilmiş bulunan hakikatlerin açık bilgileri ve gelecek dünya üstü alemlerin de sezgileri yazılmıştır ki, bunlar da büyük dönüşümün eşiğinde bulunan bugünkü dünyanın son realitesi olacaktır.